Ela.
Günaydın Hasan.
Günaydın. Ben de seni merak etmiştim. Sabahın köründe nereye gitti bu kız diye.
Hayatımı değiştirmeye karar verdim. Artık bambaşka bir Ela olacağım.
Evet oğlum Hasan. İşte beklediğin an. İnmem lazım. Acilen inmem lazım.
Hasan, iyi misin?
He, hem de çok iyiyim. Ne alacağım? Kaç tane alacağım? Allah'ım ne kadar zormuş bu iş ya.
Bir kadına verilen kırmızı gül ne de güzel anlatır yürek sesini. En afilisinden seni seviyorum demektir.
Vay. O zaman ben kırmızı gül alayım en iyisi. Peki kaç tane almam lazım?
Sevdiğini söylemek için biri de yeter, bini de. Sen şimdilik bir tane al. Hem nasıl olsa ben hep buradayım.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar?
Beş lira.
Beş lira. Buyurun. Hayırlı işler.
Hayırlı günler.
Olmaz. Olmaz. Ela'ya bin gül alsam bile az gelir. Hem şimdi cimrilik yaptığımı falan da düşünecek. Ben en iyisi.
Ah Hasan ah. Allah'ım ben ne günah işledim de bu asistanları bana verdin. Aranızda Hasan'ın saçma sapan bahanelerini bilen var mı?
Ee, eminim önemli bir işi vardır. Koşarak gittiğine göre.
Ben size ne demiştim? Tuvalete giderken bile bana haber vereceksiniz. Sonra başınızı belaya sokup geliyorsunuz. Hayret, bu sefer kimse gelmedi.
Heh! Kızlar! Kızlar! Şey, Gestapo nerede? Olanlara inanamayacaksınız. Acile bir hasta getirdim.
Ne o? İçeri gelmek için davetiye mi bekliyorsunuz? Oo, Hasan Bey nihayet teşrif ettiniz. Yine ne oldu? Hasan?
Hocam. Hocam şey... Siz söyleyin.
Ya şaka gibi. Nerede olay var benim asistanlar orada. Bana bakın. Bundan sonra hastaneden çıkmanızı yasaklıyorum.
Evet Hasan, hastanın öyküsü.
Hocam yirmi beş yaşında erkek. Beşinci kattan atlayarak intihar girişimi nedeniyle oluşmuş e, genel beden travması. Sistemik nörolojik muayenesi yapıldı. Bilateral pupilleral izokorik ışık refleksi pozitif. Ayrıca ağrılı uyarana da cevabı var. Sol alt ekstremite e, ve bel bölgesinde hassasiyet mevcut. Damar yolu açılarak iki bin cc mayı verildi.
Ve hala hayatta ha. Bayağı şanslıymış.
Maalesef üzerine düştüğü çiçekçi o kadar şanslı değildi.
Ona ne oldu?
Öldü.
Peki Hasan, hastanın tüm laboratuvar tetkiklerini yaptır. Bir damar yolu daha açın. Röntgenlerini çektirdikten sonra da acil tüm batın ultrasonunu yaptır.
Hı hı.
Sonuçlara göre de ilgili uzmanlardan konsültasyon iste.
Tamam efendim.
Hasan!
Levent Bey ne... Bir dakika.
Ya baksana. Sabah sen asansörden koşarak nereye gittin öyle?
Ha şey... E, acil bir banka işim vardı. Biliyor musun Ela? Birkaç saniye geç kalsam o zavallı çiçekçinin yerinde ben de olabilirdim.
Çiçekçi mi? Ölen adam mı?
Hmm. Ben tam önünden geçip gittim. Diğer adam yukarıdan böyle dan diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.